Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Koza Altın ile devam edelim. Şirketimizin baktığımızda haftalık kapanışları her geçen gün daha ciddi negatif geliyor. Maalesef şirkette işler teknik manada iyi ilerlemiyor. Mevcut görüntü otuz dört liradan bu yana düşüş yönlü eğilimler hala şirkette sürüyor ve daha da duracak gibi durmuyor. Yani değişim başlamıyor şirkette. Bu değişim göstergesi algılayamıyoruz maalesef. Bu yüzden elimizdeki düşen bantları takip etmeye devam edeceğiz. Bu düşen bantlar kırılmadığı müddetçe şirketteki biz baskının biteceğini düşünmüyoruz. Bu yüzden önümüzdeki dönemde en önemli konu önce düşen bandı. Eylül'den bu yana otuz dörtten beri buraya kadar geri çekilen Koza Altın şirketindeki buradaki baskıyı bitirmek olacak. Öncelikle konu bu. Daha sonra şirketteki tabi bu rakam nereye denk geliyor diye sorarsak bu rakam şu anda güncel fiyatlar yirmi ikiye tekabül edecek önümüzdeki hafta. Yani yirmi ikilerin üstünde atan ve mümkünse yirmi üç üzerine yerleşen, hatta yirmi üç on öyle diyelim, yirmi iki altında kalmayan yirmi üç lira on beş kuruşun üstüne atan yerleşen bir koz altına ihtiyacımız var ki bu sert düşüş dursun önce be. Bu düşüş durduktan sonra şirket önce bir kendini telafiye bıraksın. Bu baskıyı bir durdursun bakalım. Bu yaşanan sert düşüşü toparlayarak telafiye doğru çevirmeye başlasın. Bu yüzden koz altında bu rakam çok önemli. yirmi iki düşüş durduracak. yirmi üç, yirmi üç on beş baskıyı bitirecektir diye ifade edeceğiz. Bu olmadıkça yön aşağı doğru. Şimdi bunu destekleyen başka unsurlar yok mu? Var tabii ki. Düşen bandın devam ediyor olması, R S I'nin her geçen gün düşüyor olması, elli değerin altında kalıyor olması, şirketin yirmi günlük elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamaların altında kalıyor olması, yükselen trendlerin son bularak yatay destek bölgesinin şirketin altında kalıyor olması gibi daha birçok belki de unsur daha ifade edebiliriz. Bunlar hep negatif. Bu yüzden zayıflık hala sürüyor. O yüzden değişim beklemek için hala erken. Yani bu şirket yükselmez demek değil. Şirketten yükseliş bekleyeceğiz yine. yirmi ikiye doğru, yirmi üç, yirmi üç, on beşe doğru. Evet de değişim anlatıyorum. Buraya kadar her şey beklenebilir ama önemli olan konu buraya doğru yükselmek değil. Bunları kırıp geçmektir, unutmayın. Buraya yükselmesi mesele değil.
Bunu aşıp üzerine yerleşmesi yeni bir boyut açacak. Buradan kurtulmak yeni bir hareketlerin önünü bize açacak. Unutmayın sakın. O yüzden bu bölgenin bize altına kaldıkça böyle aşağı doğru baskı sürecek çünkü şirkette. Ve önümüzdeki süreçte hala biz destek anlatacağız. İşte yirmi lira var aşağıda, on dokuz yetmiş yirmi lira aralığı hala altta bizi bekliyor, haberiniz olsun diye ifade edebilirim. Koza Anadolu Metal Madencilik şirketimiz ile devam edersek şirketimizdeki buradaki düşüş hiç durmaksızın devam etmekte. Aynı Koza Altın gibi o da ciddi negatifliği var teknik manada. Çünkü şirkette artık anlatacak herhangi bir teknik bir trend kalmadı. Bunu sizlere daha önce de ifade etmiştim. Bu şirket eğer altmış dörtlerin altına iner ve altmışın üstü fiyatlayamazsa işi biter diye vurgulamıştık. İşte o işi biterden kastım buydu. Yani teknik manada şirket büyük bir kırılıma gideceği için hatlar bomboş. Ondan sonra tekrar nerede durursa. E, piyasa zaten negatif, Borsa İstanbul. Zaten genel itibariyle zayıflık sürüyor. E, Koza Anadolu da bundan nasibini tabii ki alıyor, tekniği de negatif olduğu için en çok o etkileniyor. Trendler dediğimiz gibi son bulmuştu. Trendleri son bulduran şirketimiz düşen banda da girmişti ve bunlar hala devam ediyor. E, baktığınız zaman en önemli yatay eksi X kanalı diye ifade ettiğimiz bölgenin de altına sarkmıştık. Bu bölgenin altına sarkmak da düşüşlerin devamlılığının onayını bizlere vermişti. İşte anlattığım o seviye vardı ya, altmışların altına inmesine altmış dört üstü fiyatlasın diye. Özellikle onlar bittiğinden beri de şirketteki çöküş hala daha da hızlandı. O yüzden aynı zamanda hala biz eksi X kanalındayız. Bu kanalda bulunuyor olmak demek de bizi hep aşağı çekiyor. altmış iki altmış dört fiyatının altında kaldıkça şirket bugüne kadarki dönemde bakın hep geri çekildi. Şirket bunun üstünde kalamadığı müddetçe hep geri çekildi. Bu bölge patlarsa daha da geri çekildiğini gördük. Ee, tekrar geldi, kıramadı, geri çekildi. Tekrar geldi, kıramadı, bakın geri çekildi. Üstünde kaldı, geri çekildi tutunamayınca. Hep geri çekiliyoruz yani biz baktığımız zaman farkındaysanız. Bunların hala altındayız. E bir de üstüne yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortamının altındayız. R S I düşmeye devam ediyor. E, elli değerinin altında güç yok. Bu yüzden elimizdeki koşullar negatif. Şimdi gelelim nereye doğru ilerleyeceğimize. Bizim ilk hedefimiz şirket tarafında düşüşün elli üçe doğru olmasıydı. elli üç elli iki bantları vardı, geldi. elli iki elli üç patladı. Hedef bir patladı. Hedef bir patlarsa nereye doğru gider şirket? Bir sonraki hedefe doğru ilerler. Bir sonraki hedef neydi? kırk sekiz beş yüz. O da geldi. O da patladı maalesef. Şimdi hedef üçe doğru ilerliyoruz. Bunu hep anlatmıştım sizlere. Hala da devam edeceğiz anlatmaya tabii ki de. Şimdi geldik üçüncü hedefe. Bu rakam kırk iki lira rakamına tekabül ediyor. kırk iki kırk dört aralığına tekabül ediyor. Asla bu bölge patlamamalı. Eğer önümüzdeki süreçte kırk iki kırk dört bandında patlarsa Koza Anadolu şirketine düşüş daha da devamlılığı yaşanabilir. Ve kırk iki kırk dört altında kalan Koza Anadolu şirketinde düşüşün daha da devam ederek şirketin tekrar kırklara, ondan sonraki süreçte otuz altı gibi fiyatlara doğru geri çekilme eğilimlerini anlatmaya başlarız bilginize. Bu yüzden asla önümüzdeki dönemde Yeni yıla kadarki süreçte kırk iki bandı patlamamalı. Hep kırk iki kırk dört gibi fiyatlan bu şirket Koza Anadolu üstüne fiyatlamalı diyeceğiz. Bunları birlikte takip ediyor olacağız. Eğer bunlar dediğim gibi patlarsa daha da bizi uzun vadeli zayıflıklar bekliyor olabilir diye değerlendireceğiz maalesef bilginize. Ee, ne zaman peki bu düşüş duracak? kırk dokuzun üstüne atan elli üzerine yerleşen bir Koza Anadolu gördükçe. Yani kırk iki kırk dört altına inmedikçe kırk dokuz elliye gideriz. Ben gitmeyi demiyorum. Bu şirket yükselmez demiyorum. Gider de kırk dokuzu kırıp elliye geçmesi lazım ki bu yetmiş beşten bu yana düşüş yönünü yaşayan Koza Anadolu bunu durdursun, değişsin, baskı bilsin, tekrar önünü açabilsin. O yüzden kırk iki kırk dört altına inmeyen, ellilerin üzerine yerleşen özetlersem Koza Anadolu şart bize yeni yıla kadarki süreçte olmazsa işler daha uzayacak demektir bilginize. İpek Doğal Enerji ile devam edelim. Şirketimizin maalesef haftalık kapanışları negatif gelmeye devam ediyor. Elimizdeki kriterler ciddi oranda Koza grubu şirketlerinde olduğu gibi Koza Altın, Koza Anadolu, İpek'te de ciddi zayıf. Ee, burada da hala yükselen trendlerin sona erdiği günden beri ne diyoruz? kırk patladığında stop şirket. O günden beri de şirket maalesef patladığından beri de ciddi düşüşler yaşadı ve trendler son buldu gördüğünüz üzere. Hala da bir değişim bekleyemiyoruz tabii ki. Şirketteki yatay bölgenin hala altında kalıyor olması, hala buradaki bölgenin üstünde fiyatlayamıyor olması şirketimiz tarafında önümüzdeki dönemde düşüşlerin hala devam edeceğinin bize en önemli göstergesi oluyor. Hem yatay bölgenin altında kalıyor olmak, hem trendlerin altında kalıyor olmak, hem üstten gelen büyük düşen bantın altında fiyatlıyor olmak, R S I'nin her geçen gün düşüyor olması, elli değerinin altında kalıyor olması, yirmi, elli, yüz ve iki yüz ortamın altında fiyatlıyor olmak elimizdeki dediğim gibi en başlıca kriterler olmaya devam ediyor. Bu dokuz tane kriter değişmedikçe de şirket kısa vadede, orta vadede, uzun vadede değiştirmez. Ya o yüzden elimizde hani nedensiz bir şey anlatmıyoruz. Yani rastgele negatif şirket demiyoruz tabii ki. Bak, dokuz tane kriter var. Bu şirket tekrar ne zaman ki bunları durduracak bak. İlk önce bize lazım olan fiyat şu. Bu şirket artık yükselmez demiyoruz. Yükselmesi için kriterlere ihtiyaç var. Nasıl ki kırk patlarsa artık düşüş kriterleri, koşulları oluşacak ve böyle de şirket geri çekilecek dediysek, kırk lira patladığından beri bak sonuç belliyse, bak nasıl iniyorsa şirket aynı şekilde yükselmesi için de otuz beş elli otuz altı lazım. Bak, o zaman şirket tekrar ne olacak? Değişecek, değişmeyecek değil ama bize otuz beşin altında kalmayan otuz altı üzerine yerleşen bir İpek lazım. Bu olmadan bu sert düşüş yönlü eğilim durmaz sevgili dostlar. Şirket tekrar otuz dokuz sekiz yüz kırk bir sekiz yüz üstüne atmadan tekrar eski fiyatlara dönemez sevgili dostlar. Bak bunu unutmayın. Bu yüzden en az bu, tercihen bu. Yani önümüzdeki süreç uzun soluklu bir dönem. Tekrar eski fiyatlara dönmek için uğraşacağımız çok konu var. Çok kriter, çok koşul var. dokuz tane en basit anlamda koşul var. Bunlarla uğraşacağız. Bunlar bizim yakamızı bırakmadığı müddetçe Borsa İstanbul zaten zayıf. Bu zayıflıktan da güç alıyor İpek. Zaten İpek zayıf. Özelinde genel itibariyle piyasada zayıf olunca bundan güç alıyor. Daha da geri çekiliyor bu yüzden. Hala elde var sıfır maalesef. İşte otuz ikiler var önümüzdeki hafta. otuz bir var. otuz bir bandı patlarsa bu sefer altlar iyice boş. Ee, bu sefer yirmi sekiz gibi, yirmi yedi yirmi sekiz gibi fiyatlar bile aşağıda var olduğunu unutmamalıyız İpek Doğal Enerji tarafında bilginize.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.